Yeni girmiş 18 yaşına. Nasılsın dedi. Ne durumdasın? Geleceğe umutlu bakıyor musun dedi. Haftalık 20 lira harçlıkla ben geçinmeye çalışıyorum. Karnımı doyurmaya çalışıyorum dedi. Bir dinleyelim.
Ben Türk vatandaşıyım. Doğma büyüme Türkiye'de yaşadım ve bana yapılmayan her şeyin başka gençlere yapıldığını görüyorum. Yani bir ülkenin evlatlarını bu kadar sevmediğini ilk defa bu ülkede görüyorum. Ben sağlık meslek lisesi bitirdim abi. Sağlık bakım teknisyeni olarak mezun oldum. Kadro yok. KPSS puanıyla işe alım yok. Hiçbir şey yok. Hastanelere gidiyoruz. Biz SBT kadrosuyla çalıştırmıyoruz diyorlar. Ya biz bu zaman yani niye 4 yıllık bu liseyi bitirdik? Niye bitirdik yani? Biz bu işten ne anladık? Bizim hiçbir işimize yaramadı. 18 yaşındayım. Abi yani bir insanın bak 18 yaşındayım.
Bayağı gençsin, evet.
Bak bu da cebimdeki para. Öyle diyorlar ya hani saatine bak, yok telefonuna bak cebindeki. İnsanın cebindeki paraya bakın, 20 lira. Bu benim haftalık harçlığım. Benim babam İzmir'de bana verebildiği harçlık bu. Bu rezilliktir ya. Bir insan çocuğuna 20 lira verebilir mi haftalık? Bir tane ev kredisine girdi. Başka hiçbir şey yok abi adam.
10 yıl onu ödeyecek şimdi, değil mi?
10 yıl onu ödeyecek. Aylık 2 milyar taksit ödüyor ona. Ve şu anda o evin içinde bile oturmuyoruz. Yani böyle bir şey olabilir mi ya?
İşte izlesinler bu röportajları. İzlesinler de Türk gençliği ne halde görsünler.
Ya izlesinler, gözünüzü seveyim. Ya buraya geliyorlar bizden büyük insanlar, diyorlar ki biz tüp kuyruğuna giriyorduk, ona giriyorduk. Ya bırakın bunları ya. Yeter artık ya. İnsanlara sürekli bunu söylüyorsunuz ya. Benim 20 liram niye bu kadar değersiz? Ben 20 liramla niye bir şeye sahip olamıyorum? Bugün 20 lirayla bir tane tişört alamazsınız ya. Bu lisede giydiğim okulun üniforması. Bunu giydim ya bugün. Başka bir şey yok çünkü. Başka bir şeyim yok. Ben babama nasıl diyeyim? O kadar borcun içerisindeyken baba benim bir tane tişörte ihtiyacım var. Ya bu hale getirdiniz ya. Yazıklar olsun ya. Oğullarınız yurt dışında okuyor. Oğullarınızın bitmeyen servetleri var. Gemileri var, bilmem neleri var. Benim babamdan bana kalacak bir tane ev var. Başka hiçbir şeyimiz yok ya.
İyi ki senin gibi insanlar bu ülkede yaşıyor. İyi ki sen ve senin gibi ailene.
Yaşıyoruz da abi, biz burada yaşamaya devam edeceğiz mi sanıyorsunuz? Almanca kursuna gidiyorum. 1700 lira para veriyorum. Niye? Buradan kurtulmak için. Kendi vatanımdan sevilmediğim için gitmek istiyorum. Beni seviyorlar mı sence abi? Beni bir gram sevmiyorlar. Seviyorlarsa Suriyeli'yi seviyorlar. Seviyorlarsa Katarlıları seviyorlar. Seviyorlarsa onun cebine para koyabilecek birilerini seviyorlar. 18 yaşındayım. Kafelerde garsonluk yapıyorum. Babam bana haftalık 20 lira para veriyor. Utanın ya, bu kadar olmaz ya. Yazıklar olsun ya.